Merhabalar. dokuzuncu sınıf Fen Lisesi Matematik Ders kitabındaki kümeler konusunun birinci alıştırmalarıyla başlıyoruz. İlk sorumuz bir C kümesi verilmiş ve aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğunu soruyor. Bakın bu kümenin elemanlarını şöyle altını çizerek göstereyim. Bakın şu bir bu kümenin elemanıdır. İki bu kümenin elemanıdır. Bir kümenin içinde parantez açıldıysa tekrar parantezin kapatıldığı yere kadar tek bir eleman kabul edeceksiniz. Yani artık şu parantezin açıldığı yerden kapatıldığı yere kadar bakın şu kısım tek bir elemandır. Bu parantezli bir iki yeni bir sembol, yeni bir harf gibi düşünün. Bu üç tek başına bir eleman, parantezli dört tek başına bir eleman, beş de yine tek başına bir eleman. Bu durumda bu kümenin eleman sayısı kaç oldu? altı, yedi değil. O halde bu A şıkkı yanlış. dört bu kümenin elemanıdır demiş. Hayır, dört bu kümenin elemanı değildir. Parantezli dört bu kümenin elemanıdır. Bu da yanlış. beş C kümesinin elemanı değildir demiş. Hayır, beş burada bakın bir eleman olarak en sonda bulunuyor. Bu da yanlış. Parantezli bir iki bu kümenin elemanı mı? Evet. Parantezli bir iki bu kümenin bir elemanıdır. Bu doğru demek ki cevabımız D şıkkı olur. Eleman sayısı beştir demiş. Hayır, eleman sayısı altıdır diyoruz. İkinci sorumuz bir A kümesi verilmiş. Bu A kümesinin elemanları yüzden küçük ve beşin katı e, pozitif tam sayılarmış. Bakın K yerine pozitif tam sayı, Z üzeri artı demek pozitif tam sayılar kümesi demek. Z yerine e, bir, iki gibi değerler verdiğimizde yüzden küçük pozitif tam sayıları tek tek elde edebiliriz. O kümeyi şu şekilde liste olarak liste, liste biçiminde yazmak istersek ne olacak? Bakın beşin katı değerler beş, on, on beş, nokta nokta nokta. En son ne olur? doksan beş. Şimdi bu kümenin e, eleman sayısını terim sayısı formülünden elde edebilirsiniz. Hatırlatalım, terim sayısı formülü neydi? Bunu ilerleyen kısımlarda ardışık sayılar konusu içinde de yine ele alacaksınız ama e, biz burada belirtmiş olalım. Son terimden ilk terimi çıkarıyoruz. Artış miktarına bölüyoruz. Artış miktarına bölüyoruz. Sonra bulduğumuz sonuca bir ekliyoruz. Bu durumda doksan beşten son terim doksan beş. doksan beşten beşi çıkartırsam, artış miktarı olan beşe bölersem ve en son sonuca da bir eklersem terim sayısını elde edeceğim. doksan beşten beş çıkartırsam doksan. doksanı beşe bölersem on sekiz, bir ekledim on dokuz. Demek ki burada A kümesinin eleman sayısı on dokuz olurmuş. Peki bunu başka nasıl bulabilirdik? Şöyle de bulabilirsiniz hızlıca. Burada beşin katı değerleri tek tek yazmanıza gerek yok. Ya da en son terim ne olduğunu hani burada görmek kolay da bazen hani üç basamaklı sayılar olur. dördün katına ya da altının katını mesela ifade etmek böyle göremeyebilirsiniz bir anda. Şöyle yapacaksınız. yüzden küçük en büyük sayı ne var? doksan dokuz. doksan dokuzu Şimdi burada x eşittir beş k demek, beş çarpı k demek, yani beşin katı demek. beşin katı sayma sayılarının adedini bu en büyük sayıyı beşe bölerek bulabilirsiniz. beşe böldüğümde bir kere beş, beş, kalan dört, dokuz indim aşağıya. kırk dokuzun içinde beş, dokuz kere var. beş kere dokuz, kırk beş, kalan dört. Kalan bizim için önemli değil. Bu bölüm bize e, yüzden küçük beşin katı sayma sayılarının kaç tane olduğunu adedini verir diyebiliriz. Üçüncü sorumuz. Bir A kümesi verilmiş. Bunun elemanları sıfır ile on dokuz arasında ve doğal sayıymış. Buna göre aşağıda verilen kümelerden hangilerinin A kümesinin alt kümesi olduğunu belirtiniz demiş. A kümesinin elemanlarını liste biçiminde şöyle yazmak istersek sıfırdan büyük olan bir, iki, üç, nokta nokta diyorum. Bunun bu şekilde devam edeceğini ifade etmiş oluyorum bu şekilde. En son on sekiz var. İşte sayma sayılarımız bunlar. B kümesinin elemanları sıfır ile yirmi arasındaki üçün katsayılar. üçün katsayı ne var bu arada? Bakın üç, altı, dokuz diye gidiyor. En son on sekize kadar gider değil mi? Dolayısıyla bu bir alt kümesi midir? Alt kümesidir. Bu olur. C kümesine bakalım. iki x eksi beş küçüktür on beş şeklinde bir eşitsizlik verilmiş. Eksi beşi biz eşitsizliğin sağ tarafına alırsak yirmi olur. Değil mi? Yani iki x küçüktür yirmi olur. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde de buradan x küçüktür on sonucunu elde ederiz. Peki x nasıl sayıydı? Doğal sayıydı. E bu doğal sayılar içinde sıfır da var değil mi? Ama bizim kümemizde sıfır yok. Demek ki bir alt küme olamaz. C kümesinin elemanları sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yani rakamların tamamı. D kümesine gelelim. D kümesi de eksi yedi ile yirmi arasındaki neler? beşin katı olan tam sayılar. Ama burada eksi beş de var. Oysa ki A kümesinde negatif sayılar yok değil mi? Demek ki bunun da alt küme olması mümkün değil. Bir tane bile farklı eleman bulsanız artık alt küme değildir diyebiliriz. Şu denklemi çözecek olursam eksi yediyi diğer tarafa alırsam yirmi değil mi? üç x eşittir yirmi ve x eşittir yirmi bölü üç. Bu bir doğal sayı mıdır? Hayır. Denklemi sağlayan değer bir doğal sayı olmuyor. Bakın oysa ki kümemizin elemanları doğal sayılardan oluşacaktır. O halde E kümesi bir boş kümeymiş. Biliyorsunuz boş kümeler bütün kümelerin alt kümesidir. O halde E kümesi de yine A kümesinin bir alt kümesi olduğunu söylemek mümkün. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangileri boş küme belirtir? Bulunuz demiş. Negatif doğal sayılar. Evet, negatif doğal sayı olmadığı için bu bir boş kümedir diyebiliriz. Birincisi olur. İkincisi, haftanın C harfi ile başlayan günleri. Hayır, haftanın C harfi ile başlayan günleri var. Mesela cuma, cumartesi değil mi? O halde bu bir boş küme değildir. Üçüncüsü A kümesi. Bu boş küme sembolü kullanılmış burada ama parantezin içinde tekrar parantez olduğu için şu kısım artık tek başına bir elemandır. Yeni bir sembol olarak düşünüyoruz. Bu kümenin eleman sayısı da üstelik birdir.
Yani şu parantez sembollerinin her birini ayrı ayrı eleman diye düşünmeyin. Bakın arasına virgül koymamış. Arasına virgül koysaydı doğru iki elemanlı derdik ama şu anda virgül olmadığı için bunu bir bütün olarak tek bir eleman olarak düşünüyoruz. Demek ki bu da boş küme değilmiş. üç katının beş fazlası üç olan doğal sayı. Bakalım ne demek istemiş. Bir sayı olsun x. Bunun üç katının beş fazlası üçe eşit olacakmış. Bu denklemi çözmek istersek artı beşi diğer tarafa aldığımızda e, eksi beş olarak buradan e, ve her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'i eksi iki bölü üç olarak elde ederiz. Bu da bir doğal sayı değil. Demek ki bu şekilde doğal sayı bulamıyoruz. O halde bu küme bir boş küme belirtir. E, beşincisi A kümesi öyle x değerlerinden oluşuyormuş ki x artı üç eşittir sıfır. Yani artı üçü diğer tarafa aldığımızda x eşittir eksi üç geliyor. Bu da bir tam sayı. O halde sorun yok. Bu bir e, tek elemanlı kümedir. Boş küme değildir yani. Altıncısı buradaki A kümesi ise öyle x elemanlarından oluşuyormuş ki x'in karesine iki eklediğimizde sonuç sıfır oluyormuş. X de bir doğal sayıymış. Hiçbir doğal sayının karesi üzerine iki eklendiğinde sıfır sonucunu vermeyecektir. Bu mümkün değil. Dolayısıyla bu da bir boş küme belirtir diyebiliriz. Beşinci sorumuz. Bir A kümesi varmış. Elemanları kırktan küçük, beşin katı ve K de doğal sayı. Demek ki beşten küçük, pardon kırktan küçük, beşin katı doğal sayılar var bu kümede. E, sıfır var o halde doğal sayı dediği için K yerine sıfır yazarsam. Sonra beş, on, on beş. Sayısı az, tek tek bile yazabilirsiniz bakın. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. kırktan küçük olduğu için en son buraya kadar gelir. Dolayısıyla kaç tane eleman var bakın burada? sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. A kümesinin eleman sayısı sekiz. Şimdi dikkat edin neyi sormuş? Alt küme sayısını sormuş. Bir kümenin eleman sayısı sekiz ise alt küme sayısı da ikinin sekizinci kuvvetinden iki yüz elli altı olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuz. Öz alt kümelerinin sayısı yüz yirmide olan bir kümenin en çok bir elemanlı alt küme sayısını bulunuz demiş. Öz alt küme sayısı iki üzeri n eksi bir kuralıyla bulunuyordu. Bunu yüz yirmi sekize eşitlersek buradan iki üzeri n eşittir. Düzeltiyorum, burası yüz yirmi yedi idi. Evet, şimdi eksi biri sağ tarafa artı bir olarak alınca yüz yirmi sekize eşit olacak. Buradan n sayısını yedi olarak bulmuş olacağız. Kümenin eleman sayısı yedi. Şimdi en çok bir elemanlı alt kümelerinin sayısını bulun demiş. En çok bir elemanlı alt küme derken sıfır elemanlı ve bir elemanlı olanları bulacağız. E, dolayısıyla sıfır elemanlı olan bir tane var. Bir elemanlı olan da yedi tane küme vardır değil mi? Her birini tek tek alırsak. Böylelikle sorumuzun cevabını sekiz olarak bulmuş oluruz. Yedinci sorumuz. Bir D kümesi verilmiş. Elemanları A, B, C, D, E. Bu kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde A bulunur demiş. Bakın her bir şıkkı tek tek irdeleyelim. Burada A bulunur dediği için ilk şıkta ben e, Bu kümeden, bakın kümeyi tekrar yazayım elemanlarını. A, B, C, D, E. Bu kümeden A'yı atıyorum. Geriye kalan şu dört eleman ile, dört eleman var bakın burada. dört eleman ile diyorum ki ikinin dördüncü kuvvetinden tam on altı tane alt küme oluşturabilirim. Bu on altı alt kümede A bulunmaz. Çünkü A'yı kümeden attım. Geriye kalan elemanlar ile alt küme oluşturdum. Bu on altı alt kümenin her birine şimdi tek tek A'yı eklesem bu durumda o on altı alt kümenin her birinde A bulunacaktır. Alt küme sayısı, o küme sayısı değişmez ama kümelerin içeriğini değiştiriyorum, dikkat edin. Bu mantıkla on altı alt kümede A'nın bulunduğunu da söylemek mümkün. Demek ki A bulunmaz deseydi sorumuzun cevabı on altı idi. A bulunur deyince de yine sorumuzun cevabı ne oluyor? on altı oluyor. Demek ki bulunurların sayısı bulunmazların sayısına eşit oluyor. Gelelim B şıkkına. B şıkkında A ve B bulunur demiş. O halde ben bu kümeden, bakın kümeyi tekrar yazayım. Üzerinde yeniden işlem yapacağım. A, B, C, D, E elemanlarımız bunlar. Hem A'yı hem B'yi atıyorum bu sefer. Geriye kalan şu üç eleman ile, burada üç eleman var. üç eleman ile ikinin üçüncü kuvvetinden sekiz tane alt küme oluşturabilirim. Bu oluşturduğum sekiz alt kümede A da yok, B de yok. Ben şimdi bu sekiz alt kümeye tek tek her birine hem A'yı hem B'yi eklersem artık bu sekiz alt kümenin her birinde A da bulunur, B de bulunur. Dolayısıyla bu B şıkkında deseydi ki ne A bulunur ne B bulunur, yani ikisi birden bulunmaz deseydi o zaman ben ne yapacaktım? Yani ikisinin de bulunmadığını söyleseydi cevabı sekiz diyecektim. Ancak şimdi burada e, sekiz alt kümede A ve B'nin birlikte bulunduğunu söylüyoruz. Yani önce ne yaptık? A'yı B'yi kümeden attık. A'nın da B'nin de bulunmadığı alt küme sayısını sekiz olarak bulduk. Bunların her birine A'yı da B'yi de ekleyerek sekiz alt kümede yine A'nın ve B'nin birlikte bulunduğunu ifade etmiş olduk. C şıkkına gelelim. C şıkkında A veya B bulunur diyor. Bakın A veya B bulunur deyince üç durumdan bahsediyoruz aslında. Kümemizi ben şuraya tekrar yazayım. A, B, C, D, E elemanlarımız. Hem A'yı hem B'yi ben bu kümeden atsam. Az önce ifade ettiğim gibi şu üç eleman ile ikinin üçüncü kuvvetinden oluşturduğum sekiz alt kümede A da yok, B de yok bakın. Ama ben şunları istiyorum A veya B bulunur derken. A'nın bulunup B'nin bulunmadıkları, B'nin bulunup A'nın bulunmadıkları, bir de ikisinin birden bulunduklarını istiyoruz. O halde bu sekiz alt kümeye A'yı ekleyip B'yi eklemesek, A'nın bulunup B'nin bulunmadığı sekiz alt küme vardır. Peki benzer mantıkla B'nin bulunup A'nın bulunmadığı yine sekiz alt küme vardır. E peki ikisinin birden bulunduğu, A ve B'nin bulunduğu yine sekiz alt küme var. Dolayısıyla bu üç tane sekizi topladığımızda sorumuzun cevabını yirmi dört olarak bulabiliriz. Bu sorunun çözümünü şöyle de yapabilirdik. Burada dikkat edin. Kaç tane e, alt küme var? beş elemanlı bir küme için ikinin beşinci kuvvetinden otuz iki. otuz iki alt kümeden sekizi çıkarırsam, yani sekiz neydi burada? A ve B'nin bulunmadığı alt küme sayısıydı. A'nın da B'nin de bulunmadığı. A'nın da B'nin de bulunmadığı durum sayısını çıkartınca geriye kalan durumlarda A veya B'nin bulunacağını söylemek mümkün. Dolayısıyla sorumuzun cevabı yirmi dört olacaktır. Bunu şema ile ifade etmek gerekirse bu birleşim kümesini ilerleyen kısımda göreceğiz. Zaten ben konu anlatım videosunda paylaştım bunları ama oradan da takip edebilirsiniz. Mesela burada neydi? Şurası A'nın bulunduğu alt kümeleri ifade etsin. Burası da A'nın bulunduğu. Burası da B'nin bulunduğu. B'nin bulunduğu alt kümeleri ifade etsin. Şurası da tüm alt kümeleri ifade etsin. Mesela şöyle evrensel küme gibi düşünelim. Evrensel küme nedir diyenler varsa konu anlatım videolarımızı mutlaka izlemenizi öneriyorum. Bakın şu kısımda A ve B yok. Şu kısımda kesişimde ortak bölüm deriz biz buna. Burada hem A hem B var. Şu sol tarafta A var, B yok. Şu sağ tarafta B var, A yok. O halde A veya B bulunur deyince birleşim kümesini kastediyoruz. Tüm durumlardan A'nın da B'nin de olmadığı şu sekiz durumu çıkartarak sonuca gidebiliriz. Şurası sekiz. A'nın B'nin bulunmadığı. Hem A'nın hem B'nin bulunduğu sekiz. A'nın bulunup B'nin bulunmadığı sekiz. B'nin bulunup A'nın bulunmadığı yine sekizdir diyebiliyoruz. Peki. D, burada D şıkkımıza, pardon Ç şıkkı varmış. Ç şıkkına geçelim. Ç şıkkında A ve B bulunur ancak C bulunmaz diyor. O halde kümemizi tekrar yazayım ben şuraya. A, B, C, D, E. Bu sefer A'yı, B'yi, C'yi kümeden atıyorum. Geriye kaç eleman kaldı? iki eleman. iki eleman ile ikinin ikinci kuvvetinden dört tane alt küme oluşturabilirim. Bu dört alt kümede A, B, C hiçbiri yok. Sadece D, E aracılığıyla oluşturulan kümeler var. Nedir bunlar dört tane? Kolayca sayabilirsiniz. Birisi boş kümedir. Birisinde sadece D vardır. Birisinde sadece E vardır. Birinde D ve E birlikte vardır. Hiçbirinde bakın A, B, C yok. Peki şimdi A ve B bulunur ama C bulunmaz diyor. O halde ben bu dört alt kümeye A ve B'yi tek tek eklersem ama C'yi eklemezsem istenilen şart sağlanmış olur. Dolayısıyla bu Ç şıkkının cevabı da yine dört bulunmuş olur. E, gelelim D şıkkına. D şıkkında da A ve B birlikte bulunmaz diyor. A ve B birlikte bulunmaz ise Bakın şu az önce şema çizdiğim kısma bakacak olursanız sol tarafta A bulunup B bulunmayan yer vardı. İşte burada A ve B birlikte bulunmuyor. Sağ tarafta B bulunup A bulunmayan bir yer vardı. Orada da A ve B birlikte bulunmuyor. Bir de en dış kesim var. Orada A da bulunmuyor, B de bulunmuyor. Dolayısıyla A ve B yine birlikte bulunmuyor. O halde ben A ve B birlikte bulunmaz derken A ve B'nin birlikte bulunduğu kısımları tamamından ne yapmam lazım aslında? Çıkarmam lazım. Tüm durumlar burada ikinin dördüncü kuvvetinden düzeltiyorum. ikinin beşinci kuvveti beş elemanlı bir kümemiz vardı. ikinin beşinci kuvveti otuz ikidir tüm alt küme sayısı. Eksi A ve B'nin birlikte bulunduğu sekiz durum var değil mi? Bu sekiz durumu çıkartırsak geriye yirmi dört durum kalır diyebiliriz. Ve son olarak E şıkkı ne A bulunur ne de B bulunur diyor. Bunu hesaplayın diyor. Yani ikisinin de bulunmadığı durumu. İşte bu sekizdir bakın. Yani ben bu kümeden A kümesinden A ile B'yi atıyorum. A ile B'yi attım. Geriye kalan şu üç eleman ile ikinin üçüncü kuvvetinden sekiz alt küme oluşturdum. Bu sekiz alt kümede ne A var ne de B var değil mi? İkisini de atmış olduk çünkü. sekizinci sorumuz. Alt küme sayısı ile öz alt küme sayısının toplamı bin yirmi üç olan bir kümenin eleman sayısını bulunuz demiş. O zaman eleman sayısı ne olsun? iki üzeri n alt küme sayısıdır. Artı iki üzeri n eksi bir de öz alt küme sayısıdır. Bunların toplamı bin yirmi üç olarak verilmiş. Dolayısıyla burada iki tane iki üzeri n var. Eksi bir de sağ tarafa alıyorum bin yirmi dört olarak. Sonra her iki tarafı ikiye bölersem iki üzeri n eşittir beş yüz on iki olur. Demek ki buradan n sayısı dokuz olarak elde edilmiş olur. Bu kümenin eleman sayısı dokuzmuş. Dokuzuncu sorumuz. A kümesinin öz alt kümelerinin sayısı on beş. Demek ki iki üzeri n eksi bir on beş ise buradan n'yi dört olarak bulabiliriz. B kümesinin alt küme sayısı iki yüz elli altı. Buna da iki üzeri m diyelim hadi. E, iki yüz elli altı ise buradan da m sayısı sekiz olarak bulunabilir. Bu kümelerin eleman sayılarının çarpımını bulun demiş. Demek ki dört çarpı sekizden sorumuzun cevabı otuz iki olarak elde edilir. onuncu sorumuz bir B kümesi verilmiş. Elemanları iki, üç, dört. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisinin B kümesine eşit olduğunu bulunuz demiş. Şu elemanların hemen karşısına yazı verelim liste biçiminde. bir ile beş arasındaki doğal sayılar demiş. Bakın neler? iki, üç, dört. Demek ki bu C kümesi B kümesine eşit olurmuş. Bu oldu. Önüne artı koyayım. beşten küçük doğal sayılar neler onlar? sıfır, bir, iki, üç, dört. Burada sıfır da var, bir de var. Bakın B kümesinde olmayan. Demek ki bu eşit olamaz.
B kümesi ikiye eşit dörde de eşit oluyor, olabiliyor ve arasındaki doğal sayılar demiş. Bakın iki, üç, dört. Demek ki bu da bir B kümesine eşit küme. F kümesi altıdan küçük ve ikinin katı doğal sayılar demiş. O zaman sıfır, iki, dört olacak değil mi kümemizde? Bu da B kümesinde gördüğünüz gibi eşit değil. Orada B kümesinde üç tek sayısı var. Burada sıfır var farklı bir eleman olarak. Eşit olmadılar. on birinci sorumuz. Bir küme sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elemanlarıyla verilmiş. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir tane tek sayı bulunur diyor. E şimdi yazabileceğimiz tüm alt kümelerin sayısı iki üzeri sekizdir. sekiz elemanlı bir küme olduğu için. Hiç tek sayı bulunmayanları içinden çıkartırsam geriye kalan alt kümelerde tek sayı muhakkak en az bir tane bulunacaktır. Tekleri atıyorum kümeden. bir, üç, beş, yedi. Geriye kaç tane eleman kaldı? sıfır, iki, dört, altı. Yani dört tane. Dolayısıyla iki üzeri dördü buradan çıkarmalıyız. yüz yirmi sekizden de düzeltiyorum. ikinin sekizinci kuvveti iki yüz elli altıdan ikinin dördüncü kuvveti on altıyı çıkartınca sorumuzun cevabı iki yüz kırk olarak bulunmuş olur. Böylelikle kümeler konusuna ait birinci alıştırmaları tamamlamış olduk. İkinci alıştırmalar da hemen arkasından gelecek. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve e, videolarımızı beğenip yorumlar yapmayı lütfen ihmal etmeyelim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.